Vegas'taki ikinci günümden selamlar arkadaşlar herkese. Bugün biraz geç başladım çünkü dünden yorgundum biliyorsunuz, yoldaydım bütün gün. on iki on iki buçuk gibi kalktım ancak. Kahvaltı yaptım, Subway'den bir şeyler yedim. Sonra bir ağırlık çöktü, biraz daha uyudum falan böyle. Sonra birkaç işlerim vardı, onları hallettim. Ancak yedi buçuk gibi falan böyle çıkabildim otelden. Bu tabelanın orijinali değil ama orijinalini yarın çekeceğim arkadaşlar. Yarın gündüz çekeceğim. High Roller'a geldim arkadaşlar. Sizi şöyle bir bar karşılıyor burada. Girişler kırk üç dolar ve girişlerde kredi kartı kabul ediyorlar sadece. Cash kabul etmiyorlar, bilginiz olsun. High Roller'a bindik şimdi. Buraya giriş kırk üç dolar ama vergiyle birlikte kırk yediye denk geliyor. Şu Sphere'deydim az önce. Şimdi hepsini anlatacağım size. Bir giriş yapalım. Nasıl şimdi vaktimiz var. Koştur koştur geldim buraya. Manzara eşliğinde size bugünü anlatayım. Tabii dedim ki bugün de arabayla gideyim, bir değişiklik olsun. Arabayla Sphere'in oraya gittim. Bugün bir etkinlik varmış orada. Etkinlik dolayısıyla otoparkının müsait olmadığını söylediler. Dedim tamam o zaman nerede var otopark? Otoparkın arkası bana. kırk dolar arkadaşlar. Otoparka sadece giriş. Yani ister bir saat kal, ister yirmi dört saat kal. kırk dolar. Çok olduğu için tabi oraya park etmedim. Şöyle bir üstün körü fotoğrafını çekti, şey videosunu çektim oranın. Sphere'in zaten olayı uzaktan gözükmesi. Yani yakından güzel gözükmüyor. Sonra arkadaşlar bu bir tane uygulama indirmiştim ben. Bu otoparkları falan buluyor. İşte bulunduğunuz bölgeye yakın ne kadar ücret ödeyeceksiniz falan. Onun önerdiği bir tane otoparka gittim. O otopark da sadece şeye özelmiş yani üyelere özelmiş falan böyle. Oraya almadılar beni. Döndüm tekrar başka bir otoparka gittim. otuz beş dolar. Oradan çıktım başka bir otoparka gittim. otuz dolar. Oradan çıktım başka bir otoparka gittim. kırk dolar. Böyle umutsuzluğa kapılmıştım artık. Bir tane otopark buldum yirmi dolara. Orası da sadece Tesla'ya aitmiş. Tesla otomobilleri girebiliyormuş. Zaten kıllanmıştım. Hatta dünkü videomda var benim o lifti beklediğim otopark. Bir tane zar zor bir otopark buldum yirmi beş dolara. Tek merak ettiğim nokta şu. yirmi beş dolarla kurtulabilecek miyiz? O çünkü burada yirmi dört saate geçince yüksek para alıyorlar. Ee, şimdi ben de sekiz kırk ikide park ettim ama ertesi gün olacağı için hani belki yirmi dört saat geçti falan diyebilirler. Çünkü Vegas böyle bir yer arkadaşlar. Vegas sizin cebinizden parayı almak üzerine kurulu olan bir yer. Şimdi gelelim üzerinde bulunduğum High Roller'a. Camları açık falan yapsalarmış iyiymiş. Bu tur yarım saat sürüyormuş arkadaşlar. Yarım saatte elli dolar harcamış olduk yani. Camlar bir de kirli. otuz beş dolar dediğim otopark da şurası. Şu açık alan var ya, açık alan otopark. Sizi grup grup alıyorlar. Grup olarak biniyorsunuz şu. Ne, ne, ne diyeyim buna, kapsüllere. Benim olduğum grup da aşırı kalabalık bir gruptu. Yani yirmi kişi tıklım tıklım metrobüs gibi. Sonra ben dedim ki ben buna binmeyeceğim. Sonra çocuk dedi ki binmek zorundasın. Dedim ben zorunda falan değilim. Para veriyorum. Ee, ve dedim istediğime binebilirim. Yani istediğime binme hakkım var. Ya belli bir kişi sayısı da yok. Hani beş kişi alacağız, on kişi alacağız falan gibi. Sonra dedim ben bekleyeceğim.
Ondan sonra yok mu falan dedi bu. Ben durdum tabii, bir şey yapmadım. Kapattı ondan sonra. Ben de bekliyorum şimdi. İkincisini alacak mı, yine almayacak mı diye. Aldı ama. <laughs> Şükür. Sıkıntı olmadı. Ben de teşekkür ettim hatta çocuğa. Çünkü arkadaşlar yani sonuçta hayatında bir kere bineceğim bir şey. Yani niye insanlarla tıkış tıkış bineyim? Biz Türk'üz biliyorsunuz. Biz her şeyin en kalitelisini isteriz. Şimdi mutlaka binin dedim ama yani Las Vegas'ı şöyle bir tepeden görmek için aslında buna biniyorsunuz. Hani ne bileyim şu Flamingo Otel'de falan kalıyorsanız üst katında mesela o zaman binmenize gerek yok. Yani otel manzaranız eğer şu tarafa ya da bu Safir'e bakıyorsa binmenize gerek yok. Bence Safir buranın en güzel yeri. Safir hakkında da şöyle bilgi vereyim. Normalde oraya konserlerde giriş olduğu gibi konser zamanı olmayan zamanlarda da girebiliyorsunuz ama onun ücreti ne kadar bilmiyorum. Ama içinin bu kadar güzel olacağını sanmıyorum. Dışı bu kadar güzel ve bence Las Vegas'ın en güzel yapısı. Bu şimdi yarım saat boyunca tam bir tur atacak. Tabii ilk başta böyle bir ama falan bilmem ne oluyorsunuz. Ondan sonra da sürekli manzara aynı olduğu için ve şu camları da bayağı kirli olduğu için çok da şey olmuyor. Araba maceram böyle oldu arkadaşlar. O yüzden size de önerim, yani Vegas'ta araba kiraladıysanız eğer otelinizde bırakın, ulaşımınızı toplu taşımayla halledin. Ya da böyle benim yaptığım gibi işte yirmi dolara falan bir otel bulup oraya arabanızı bırakın. Sonra turlarınızı yapın çünkü gir çık yapamıyorsunuz. Mesafeler çok uzak. Bir yere gittim, bir saat orada durdum. Çıktım, iki saat öteki tarafta durdum. Üç saat öteki tarafta durdum deyince bu sefer her yere normal yirmi dört saat parası ödemeniz gerekiyor. Şimdi şu Fremont Street'e gideceğim ben bundan sonra. Bir de arkadaşlar şeye çıkabiliyorsunuz isterseniz. Neredeydi o? Ha şurada ışıl ışıl parlıyor ya. Eiffel Tower. İsterseniz oraya da çıkabiliyorsunuz. Oraya çıkmanızı önermem çünkü orası yirmi üç dolar. Ama o kadar yüksek bir bina değil. Hani sadece orada işte yemek falan yenilebilir belki bir ihtimal. Onun dışında çok mantıklı değil oraya çıkmak. Şöyle buranın manzarasını alalım şöyle. Zaten çok değişen bir şey yok. Bir de en yükseğe çıktığında bir alırız. Değişen tek şey Safir. Burada sekiz kişiyiz mesela. Ötekinde en az on beş kişi vardı. O yüzden yani sizin de başınıza gelirse böyle bir şey kabul etmeyin arkadaşlar. Size dayatılanı. Ben de şimdi birkaç tane foto çektireyim. Buranın manzarası aynı zaten. Bir değişiklik yok. Bir de camlar yansıma yapıyor. Onun için dememişler. Ama çıplak gözle görmek için güzel ama video için çok kaliteli bir video olduğunu düşünmüyorum. Şu açık alan yapsalarmış zaten sıcak çünkü. Benim ilk bindiğim dönme dolap bu. London Eye falan da vardı ama onlara binmemiştim. Bunda parayı kıydım bindim arkadaşlar sizin için. Şurada da Mirage var arkadaşlar. Bu Mirage'a bir şey olmuş. Kapanmış burası. Burada da normalde etkinlikler falan oluyormuş. Ben internetten baktığım kadarıyla. Hatta listemde vardı. Ama neden kapanmış onu bilmiyorum açıkçası. Los Angeles'taki otelimi de ayarladım orada arkadaşlar. Bunların hepsini size e, yazacağım zaten. Yani açıklama kısmında link olarak vereceğim. Hani burada kaldığınızda siz de böyle gelip deneyimlemek isterseniz deneyimleyebilirsiniz. Çünkü yani bu Şu bölgedeki otellere gücümüz yetmiyor yani bizim. Benim yetmiyor yani en azından. Yani para az harcayayım diyorsanız bence benim mantığımla gezmek yani ve de iki gün, üç gün kadar Vegas'ta kalmak daha mantıklı. Gündüz bu arada gündüz dışarıda çıkmadım arkadaşlar. Gündüz çıkmamamın başka bir sebebi de aşırı sıcak olmasıydı. Çünkü yemeğe gittim geldim. O bile mahvetti beni. Aşırı derecede sıcaktı. Ben böyle bir sıcak görmedim. Gece o yüzden hem gece manzarası daha iyi. Kusura bakmayın. Ha bir de dönme dolap gündüzleri biraz daha ucuzmuş. Ama ben gece çıkmanızı öneririm. Gece güzel yani. High Roller her gün on iki otuzda açılıyor ve cuma, cumartesi, pazar günleri bir buçuğa kadar açık. Diğer günler ise on bir buçukta kapanıyor. Las Vegas Strip'ten yüz altmış yedi metre yükseklikte bütün simge yapıları otuz dakika boyunca gözlemleyebiliyorsunuz. yirmi sekiz kabinin bazılarında sınırsız içecek ve barmen de oluyor. Tabii bu kabinler için alacağınız bilet daha pahalı. Gündüz biletleri yarı yarıya fark ediyor ve saat on sekize kadar sürüyor ama ben gündüz çıkmanızı önermem. Dilerseniz eğer dışarıdan içecek de getirebiliyorsunuz. Ama cam şişelere, maglara ve soğutucu kaplara izin verilmiyor. Soğutucu kap ne ola derseniz Buriram'da bir günün videomda ne olduğunu görebilirsiniz. Videonun linkini buraya ekliyorum. Yani özetle kutu içeceklerle üzerinde herhangi bir kaplama ya da kapatma olmaması şartıyla High Roller'a binebilirsiniz. yüz altmış yedi metrelik yüksekliği London Eye'dan otuz iki metre, Flyer Singapur'dan iki metre daha uzundur. Dünyanın en yüksek dönme dolabı ise iki yüz elli metre ile Air Dubai'dir. Aynı zamanda Ferris Chicago dönme dolabından da daha uzun bir dönme dolabı bu. Aynı anda kırk kişiyi taşıyabilen yirmi sekiz kabine sahiptir ve her turda bin yüz yirmi yolcu seyahat edebilir.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
High Roller'ın en üst noktasındayız ve her şey burada ayağımızın altında. High Roller'dan şehre tepeden bakınca nasıl şehir yapmışlar dedim. Demiryolu inşaatı sırasında lojistik bir merkez olarak kurulan şehrin gelişimi kumarla olmuş. Hoover Barajı inşaatı esnasında ülkeye gelen işçiler için eğlence merkezi haline gelen Las Vegas günümüzde eğlencenin başkenti olarak adlandırılıyor. Her ne kadar eğlence merkezleri Strip bölgesine yoğunlaşsa da burada her yerde kumar makinesi görmek mümkün. Bölge ilk yerleşime açıldığında merkezi Fremont Street denilen yerdeymiş. Yani o zamanki Strip orasıymış. Adını aldığı John C. Fremont ise bu bölgeyi ilk haritalandıran, yerleşim fikrini ilk ortaya atan ekibin lideriymiş. Bu caddeyi sonraki videolarda sizlerle paylaşacağım. Ben çok beğendim. Bir de şu Bellagio'nun çeşme saatine denk gelseydi denk gelemedik. En azından başlangıcında falan çekerdik tüm olmasa da. Buradaki kumar makinelerinin de arkadaşlar çoğu yani M G M ya da Caesars. Olayı gece buranın. Şu yürüdüğümüz yol. Arkadaşlar High Roller Experience'ımız bu kadar. Şimdi sıradaki durakta devam edeceğiz sizlere. Ben de biraz manzaranın keyfini çıkartayım. Burada bugün bir etkinlik varmış. O yüzden otoparkı hem paralı yapmışlar Hem de böyle beş dakika bile bekletmiyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi bütün riskleri göze alarak çekiyorum.
Bu hepimizi etkileyen dev yapı, dev kule, dev kubbe Vegas Sphere içinde bir çöp adam olan daire çizimiyle hayata geçmiş. Dünyanın en büyük L E D ekranını içinde bulunduruyor. Dışı ise bir nokta iki milyon programlanabilir L E D ile devasa görüntüler sunabiliyor. U iki grubu burada konser vermiş. Ben gittiğimde de The Eagles konseri vardı ama iki yüz dolardı, girmedim. Benim için Hotel California'yı canlı dinleme fırsatı Las Vegas'taki iki günlük konaklamamın iki katı değerinde değil. Sizlere de buranın videosunu arabayı kenara park edip bin bir ricayla insanlarla konuşarak çekiyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. High Roller'dan da burayı bol bol görme fırsatımız oldu. Burası gerçekten bence de Vegas'ın en iddialı yapılarından birisi olmuş. Bunun bir benzerinin Londra'ya yapılması fikri de varmış ama şu an için o henüz hayata geçmemiş. Londra'ya da yapılsa nasıl olur onu bilmiyorum.
Burada eğer dört kişi falansanız roller coaster, sanal roller coaster yapıyorlar size. Tek kişiyseniz de şöyle race car'da isterseniz tur atabiliyorsunuz. yirmi beş dolar bu kişi başı. Tek kişi olunca ama roller coaster'a eğer mesela binmek istiyorsanız o zaman dört kişi parası vermeniz gerekiyor. yüz dolara geliyor yani. Bu zipline'ın fiyatları da arkadaşlar elli dokuz doksan dokuz, altmış dolar. Bu da değişik bir deneyim olabilir. İkisi de aynı firmanın ama ikisini bir alabileceğiniz bir şey yok maalesef. Ayrı ayrı almanız gerekiyor. Bu da High Roller. Happy Half Hour yetmiş beş dolarmış. Normali kırk üç dolar. Happy Half Hour'a gerek yok. İçecekle binmenize de izin veriyorlar. Yani kendi içeceğinizi dışarıdan alıp binebilirsiniz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.